Bir zamanlar her duası kabul olan, herkes tarafından sevilen, güvenilen, hayvanların dahi sözünü dinlediği veli bir adam varmış. Bu iyi kalpli, merhametli adamın bir de karısı varmış. Ne yazık ki karısı lüks düşkünüymüş. Her şeyin en lüksüne, en güzeline sahip olmak istiyormuş. Bunun için de kocasına her istediğini yaptırmak istiyormuş. Karısı bir gün Veli'ye, "Çok sevilen, sayılan bir insansın. Her yerden seni görmek için insanlar ziyarete geliyor. Uzaklardan geldikleri için yolu bulamayıp Veli'nin evi nerede diye sormak zorunda kalıyorlar. Büyükçe bir saray yaptır. Her tarafı kuş tüyleriyle kaplı olsun. Evi gören herkes bu evin senin olduğunu bilsinler" demiş. Veli hanımın bu teklifini onaylamamış. "Hayır, ben de herkes gibi sıradan bir insanım. Bazı dileklerim kabul oluyor diye bunu kendime pay edip herkesten farklı biriymiş gibi davranamam. Diğer insanlardan daha iyi ve daha üstün biriymiş gibi davranmam doğru değil" demiş. Karısının ısrarları karşısında adam istemeyerek de olsa hanımının teklifini kabul etmiş. "İyi madem öyle istiyorsun. Yarın haber gönderip bütün kuşları buraya getirip tüyleri yoldurur, yoldurur. Bugüne kadar kimsenin yapmadığı, bilmediği şekilde evin çatısını kuş tüyüyle kapatırım" demiş. Her dileği gerçekleşen Veli bu dileğini de dilemiş ve kabul olmuş. Veli'nin kuşları çağırdığını duyan bütün kuşlar gelmişler ama içlerinden bir tek doğan kuşu gelmemiş. Veli, doğan kuşuna bir defa haber göndermiş, gelmemiş. İkinci defa haber göndermiş, yine gelmemiş. Üçüncü defa haber gönderdiği, gönderince o da mecburen gelmiş. Veli hiddetli bir şekilde doğan kuşuna bağırmış. "Neden gelmedin? Defalarca haber göndermek zorunda kaldım" demiş. Doğan kuşu, "Müsaade buyurursanız anlatabilirim. Müsaade etmezseniz de ne yapalım? Boynum kıldan incedir" demiş. "Defalarca haber göndermeme rağmen neden gelmediğini öğrenmek isterim. Anlat, seni dinliyorum" demiş. Dünya kuruluşundan beri dünyaya gelen insanları ve göçmüş kuşların sayısını saymayı düşündü diye başlamış söze doğan kuşu. "Sormayın efendim. Bazen dünyadan göçenler fazla çıkıyor. Bazen de dünyaya gelenler. Bir türlü saymayı bitiremedim. Başım döndü saymaktan. Yoksa bilirim elbet sizin çağrınıza gelmemek olmaz." Veli, "Şimdi hesabı denkleştirdin de geldin öyle mi?" "Evet, şükür ki hesabı denkleştirdim." "Peki hesabı nasıl denkleştirdin?" Bir hesapta kalanlar ölenlerden fazla çıktı. Birinde de ölenler kalanlardan fazla çıktı. Eninde sonunda yanlış olduğunu bildiği halde hanımının sözünü dinleyenleri ölmüşlerden sayınca hesabı den getirdim.
Sonra ben de buyruğunuzla geldim. Veli bu sözleri duyunca hatasını anlamış, bütün kuşlar tekrar evin damına konmuş, herkes tüyünü alıp yuvasına uçmuş. Doğan kuşunun verdiği dersi anlayan Veli adam, karısına vazgeçtiğini söyleyip eski evlerinde yaşamaya devam etmişlerdir.